Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Günün e, maçlarını vereceğim. Pazartesi maçlarını arkadaşlar. Yaklaşık beş maçı yorumlayacağız. Güzel karşılaşmalar. beş e, maçı da değerlendirebilirsiniz. üç tanesi tek maç arkadaşlar. Bir tanesi M B S ikiden. Bu maçları oynayabilirsiniz. Lütfen e, maçlarıma geçmeden önce videoyu durdurup M S Agas'tan like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Gerçekten like e, konusunda yani beğeniler falan düştü. O kadar maç kazandırıyoruz. M S Agas'tan lütfen beğenmeyi unutmayalım. Short'tan arkadaşlar maç veriyorum arada. Orayı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Short e, kısa videolar bölümünden arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayalım. Oradan maçları paylaşıyorum. Taktikte güzel taktikler gelecek yolda arkadaşlar. E, kanalı takip etmeyi unutmayın. E, abone olmayan değerli dostlarımızı da kanalımıza bekliyorum. Saat sekizdeki Türkiye birinci Lig maçından başlayalım. Adana Denizli karşılaşması. Adana bir otuz yedi deplasmana dört yetmiş sekiz oran çıkmış arkadaşlar. iki buçuk gol üstüne bir kırk yedi oran çıkmış. E, Varana bir elli yedi, Yokuna da bir seksen bir oran çıkmış. Şimdi Adana baktığımız zaman Adana en son maçları beraber bitmiş. Kendi evinde dört üçlük kaybetmiş. Denizli kazanmış. Denizli genelde kazanıyor. İç sahada Adana sekiz maçta dört galibiyet, dört beraberliği var. Mağlubiyeti yok kendi evinde şu an Adana'nın. on dörtte dokuz gol yemiş. Denizli'nin ise deplasmanda galibiyeti yok. E, sekiz mağlubiyeti var. Denizli çok kötü. sekiz mağlubiyeti var arkadaşlar sekiz maçta da. üç atıp yirmi iki gol yemiş. Denizli çok kötü şu anda. iki de galibiyeti var normal. Ee, burada ben Adana'nın arkadaşlar en az iki gol bulacağını düşünüyorum. İster maç sonuçta ister Adana en az iki gol atar. Maç boyunca iki buçuk gol üstü olur. Ee, bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Adana kendi evinde yine kazanır. Deplasmana hiç şans tanımıyorum. E ama işte belli olmaz. En son maçı mağlubiyet yaşamış Adana. Denizli kazanmış. Şimdi Adana kazanacaktır. İsteyenler de bir ve bir buçuk gol üstü oran yükseltme kadar bu şekilde ya da şu şekilde daha yüksekten değerlendirebilirsiniz. Adana'nın en az iki gol atacağını düşünüyorum. Ee, ilk yarı Adana gol atarı da değerlendirebilirsiniz bir kırk dörtten. Bu şekilde arkadaşlar. İki takımdan da birer bir gol, gol bekliyorum. Adana ev sahibi bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Maç boyunca bir ve bir buçuk da yapabilirsiniz. dokuzdaki F C B S Botosani arkadaşlar Romanya birincilik. Direkt iki buçuk gol üstü alın arkadaşlar. Maç boyunca iki buçuk gol üstü, ev sahibi en az üç gol bulacağını düşünüyorum. F C B S değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da e, şu şekilde varanı yüksekten değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi e, Ev sahibi iki golü bulur arkadaşlar. Ve iki takım da gol atar arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Peru Venezuela karşılaşması İtalya Serie B arkadaşlar on buçukta. Ee, bir buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz. İlk yarı bir gol oranı oynayabilirsiniz arkadaşlar. bir otuz dört, yirmi, on beş yirmi dakika bekledikten sonra bir oran bir elli beş bir altmıştan temiz bir şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk yarı bir golü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Genelde ilk yarı gol çıkmış. Ben bu maça sizler için on korner öneriyorum. sekiz buçuğunda banko için oynanabilir. Arkadaşlar biraz da yükseldikten sonra değerlendirebilirsiniz ama dokuz buçuk maç boyunca on korner çıkacağını düşünüyorum. İngiltere Championship'ten saat on birde Wigan Sheffield United arkadaşlar. E, deplasmana bir yetmiş bir ev sahibi üç kırk yedi oran çıkmış. Şimdi baktığımızda berabere kalmış Wigan. Sheffield kazanmış. En son maçlarda üç sıfır Sheffield kazanmış. Arkadaşlar bir seksen iki oran çıkmış. Ben burada ev sahibi Wigan'ın da bir gol bulacağını düşünüyorum. bir otuz beşten değerlendirebilirsiniz. Ev sahibinin en az bir gol bulacağını düşünüyorum. İç sahada Wigan iki galibiyeti var. üç beraber altı mağlubiyet sekiz atıp on sekiz demiş. Sheffield altı galibiyeti var. on üç atıp sekiz demiş. E, deplasman kazanır arkadaşlar. Deplasmanı ben kazanacağını düşünüyorum. iki ve dört buçuk altta değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi gol atacağını düşünüyorum. Ha, var şeklinde bir altmış altıdan temiz bunun varını arkadaşlar üstünü değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde iki takımda yani ev sahibi Wigan bir gol bulacağını düşünüyorum. İki takım da gol atar oynayabilirsiniz. Sporting Lisbon Braga direkt bir arkadaşlar. Sporting Lisbon kazanır. bir ve bir buçuk gol üstü oran üstü bu kadar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben direkt maç sonucu bir diyorum. Sporting Lisbon kazanır. En az iki gol de atar arkadaşlar maç boyunca. bir kırk sekizden ilk yarı bir gol, ilk yarı bir buçuğunda oynayabilirsiniz riskli ama ilk yarı bir gol atarına e, Lisbon'un bir golünü oynayabilirsiniz. İlk yarı bir tercihine mantıklı. Bu maça arkadaşlar ev sahibi bir buçuk, direkt maç sonucu bir alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Yaklaşık beş maç e, gönül rahatlığıyla bu maçları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Riskli ama mantıklı güzel karşılaşmalar olacağını düşünüyorum. E, ufak değerlendirin arkadaşlar. Fazla meyvelere basmayın. Bu maça da arkadaşlar dokuz kornerini barajını değerlendirebilirsiniz. Yani dokuz on bir haline bitecek ama daha da üstü taşınabilir. E, maç boyunca sekiz buçuğunu değerlendirebilirsiniz. bir nokta elli iki orandan oynayabilirsiniz değerli dostlar. Günün pazartesi bahisleri bu şekilde. Lütfen emeğe saygı videomuza like atmayı unutmayalım. Yorum atmanızı da rica ediyorum arkadaşlar. Atarsanız da çok sevinirim. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.